Arkadaşlar merhabalar. Philadelphia Park yok, sadece Philadelphia. Çalışmalarım bitti. Bunun kaydını gene birlikte yapalım. Birinci koşu şartlı mücadeleyle başlıyorlar. Plase yap. iki nolu safkan kalite handikap puanı yukarıda. Bu safkanın kazanması yarışı normal sonuç olacaktır. altı beş yedi. Bunlardan yedi kalite puanı en yüksek safkan. Grubun kaliteli atı. beş altıda tekrar sürpriz yapabilecek safkanlar olarak ortaya çıktılar. İkinci koşu şartlı bir yarış. Altılının ilk ayağı. Nevzat Avcı yok bu yarışta. O yüzden favorisi gelir. Altılının ilk ayağı. dört arkadaşlar burada favori çıkıyor bende yetmiş üç kalite puanıyla. sekiz on bu ata rakipler. dokuz üç beş yedi diğer şanslı olabilecek safkanlar grup birbirlerine yakın. Yani dört sekiz on koşmazsa diğer atlar da ciddi anlamda şanslı olabilecekler. Üçüncü koşu şartlı mücadele. beş nolu safkan kalite handikap puanıyla kazanç puanı da yukarıda kaldı. Kazanmaya yakın safkan durumuna geldi. beş nolu safkan. Kalite puanları yüksek bir ve sekiz bu ata rakip olmaya çalışırlar. Sürpriz yaparlar. dokuz çok sürprizle önereceğim safkan. Ben de çıkanlar bunlar arkadaşlar. Dördüncü koşu şartlı dişi Altınoğlu safkan. Bu da kazanç bölgesinde birinci at. Kalite handikap puanı kırk iki. Kazancı yüksek. Favorimdir o yüzden. İkili de kalma ihtimali yüksek olan bir safkan. Bu grupta gene grup birbirine yakın olsa da kalite puanları yüksek veren yedi dokuz, sekiz on iki ve gene kazanç bölgesi atı beş kazanmaya ihtimali en yüksek safkanlar olarak karşıma çıktılar. Şartlı dişi sürpriz çıkartır bu grup arkadaşlar. Beşinci koşu şartlı üç yukarı. Burada da on nolu safkan kalite handikap puanıyla ben de favori grubun en kaliteli safkanı durumunda çıktı. on altı kazanç bölgesi atı, on beş, on dört, on üç, yedi, iki. Koşuda şanslı olabilecek safkanlar, çıkacak atlar var. Bunlar yedekte on altı, on beş, on dört gördüğüm kadarıyla. Çıkan atlar mutlak oluyor. Onların yerine de kalite handikap puanlarına göre ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabloyu erken almıştım. O yüzden çıkan atları göremedim. Yani en azından sıralamayı bu şekilde görmüş olasınız.
Altıncı koşu şartlı dişi. Gene buradan da sürpriz çıkartabilirler. yedi ara vermiş durumda. iki bende kalite handikap puanı yüksek bir safkan. Diğer atlar birbirlerine yakınlar. Biraz farklılık gösteren sekiz, bir ve beş. Bu atlar da e, diğer atlardan bir adım öndeler diyeyim. Kazanma ihtimalleri daha yüksek olan safkanlar. iki yedi öncelik, sekiz bir beş sürpriz atlarım. Son koşu şartlı mücadele. üç nolu safkan ikincilikleri almış. yetmiş üç kalite puanını verdi. Kazanması normal sonuç olur. Günün teki olarak da önerebileceğim safkan görünümünde. Umarım yanıltmaz. Philadelphia bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.